Yavaş Lucifer, yavaş. Otur, otur. Aferin. Sen gideni geleni kolla, ben de iyiliklerin bir kısmını, yani büyük bir kısmını kötülüğe çevireceğim. Tabii kimse gelmeden. <laughs> İlk etapta on bin iyiliği kötülüğe çevireceğim. <laughs> Tabii ki yavaş yavaş Lucifer. <laughs>
Kolay gelsin. Kötü hokkabaz.
Selena, işin yok mu senin? Git başımdan!
Senin yaptığın üçkağıtları engellemek de işimin bir parçası Hades. Uzak dur oradan.
Uzak durmazsam ne olacak? Ne yapacaksın?
Gereken neyse onu yapacağım.
<laughs> Bana bu kıyafetle mi karşı koyacaksın? <laughs> Çok komiksin Selena, çok! <laughs> İyi bir dersi hak ettin Selena. Bir iyiye göre fazla iyi dövüşüyorsun Selena.
Sen de bir kötüye göre fazla kötü.
Nedir? Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz burada? Ütopya saygınız yok mu sizin? Koskoca evrene sığamadınız, şimdi burada savaşıyorsunuz. İkiniz de yeni bir emre kadar burada bekleyeceksiniz.
Ama benim acil bir yere gitmem lazım Yüce Onos.
Cezalısın Selena. Cezan bitince gidersin.
İstiyorsan seni gideceğin yere kadar atayım Selena. <laughs>
Cehennem ol Hades.
Olmak istediğim de bu zaten Selena. Ama kıpırdayamıyorum.